Adalet Eğitim Kurumları'nın staja giriş sınavına yönelik soru çözümlerinde tekrar karşınızdayız. Finansal tablo analizinde sınavda sekiz soru çıkmakta ve bu tarz sorular sık sık karşımıza gelmektedir. Bu soruda bazı veriler verilmiş. Net satışları yüz bin, dönen varlıkları elli bin, cari oran iki, uzun vadeli yabancı kaynaklar yetmiş beş bin, kaldıraç oranı yüzde elli. Yukarıda verilenlere göre işletmenin aktif devir oranı kaçtır? Bu tarz sorularda nasıl çözüm yapacağız? Önce formül yazacağız. Peki formül nasıl hatırlanacak? Cari oranı biliyoruz ki cari oran diyor. Yani bir yıl içinde, cari demek bir yıl içinde bizim aslında riskimizi ölçen, bizim e, sürekli bakmış olduğumuz kalemler. Dönen varlıklar ile kısa vadeli yabancı kaynakların ilişkisi. Evet, dönüp bakıyoruz. ikiymiş. Peki burada dönen varlıklar elli bin olarak verilmiş değil mi? Oradan hesaplayacağız. Ama devam edelim. Kaldıraç oranı şirketin borç oranı. Kaldıraçlı işlem, borçlu işlem demektir. Şirketin kaldıraç oranı borç oranıdır. Yabancı kaynakların pasife oranıdır. yüzde elli. yüzde elli yabancı kaynak var. yüzde elli de öz kaynak var şirkette. Bunun anlamı bu. Devam ediyoruz. Aktif devir hızı. Devir hızını görünce bakın bunu unutmayınız. Bütün devir hızlarında bunu yapabilirsiniz. Çok kolay. Devir hızının üstünü çizdiniz mi net satışı yukarı yazacaksınız. Bakın burada ne kaldı? Onu da aşağı yazacaksınız. Yani devir hızı net satış bölü ilgili kalemdir. Bu kadar kolaydır. Devam ediyoruz. Diyoruz ki bilançomuz. Bilançomuzda da ne görüyoruz? Görüyoruz ki uzun vadeli yabancı kaynaklarımız yetmiş beş bin var. elli binde dönem varlıkları yerine yazdıktan sonra kısa vadeli yabancı kaynaklarımızda yirmi beş bin olur. Gördüğünüz gibi. yirmi beş binde yerine yazılınca burada yabancı kaynaklar bulundu. Yabancı kaynaklarımız yüz bin. Değil mi? Yabancı kaynak toplamı yüz bin oldu. Nereden bulduk derseniz bakın gördüğünüz gibi şu ikisinin toplamı yüz bin. Evet. Nasıl bulduk kısa vadeli yabancı kaynağı? elli bini ikiye böldük. Ve yirmi beş bini yerine yazdık. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra devam ediyoruz. Diyoruz ki tamam, şimdi ne yapacağız? Şimdi de dikkat ederseniz yüz bini beşe böleceğiz. beşe bölsek yirmi yapar. Virgülden dolayı da bir sıfır eklenir. O zaman pasif toplamı da iki yüz olur. iki yüz bin yani. Pasif toplamı iki yüz bin ise aktif toplamı da iki yüz bin. Bu durumda net satışlarımız da yüz bin olduğuna göre, değil mi? Soruda verilmiş. O zaman aktif devir hızımız da yüz bin bölü iki yüz bin sıfır elli hesaplanır. Adalet Eğitim Kurumları başarılar diler. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.